Yaratılanlardan ibret almak. Allahu Teala bizlere kainat üzerinde tefekkür etmeyi emrediyor. Yaratılışın binbir rengi ve ihtişamı karşısında acziyetimizi fark etmeyi, asıl kudret sahibine yönelmemizi murad ediyor. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de yağmurun yağmasına, devenin ya da sivrisineğin yaratılışına ibret nazarıyla bakmamız istenir. Böylece alıştığımız için fark edemediğimiz, küçük ya da basit gördüğümüz için önemsemediğimiz varlıklarında ne harika bir sanatla yaratıldığını anlamamızı ister. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.